Herkese merhabalar. Koç burcu Mayıs ayı açılımına hoş geldiniz. Yine kolektife niyetlenerek ve zamansız bir zamana niyetlenerek açacağımız bir video olacak. Koç ve yükselen koçları Mayıs ayında neler bekliyor? Birinci hafta gündemi, ikinci hafta, üç ve dört. Aşkla ilgili gelişmeler. Evet, dört. Bir de eylemsel olarak neler olacak? Bakalım. Şimdi kartlarımız görünüyor mu? Evet. Bakalım Koç ve yükselen koçlar Mayıs ayının ilk haftasında nasıl bir enerjiyle ve gündemle başlıyorlar? Şeytan kartı geldi arkadaşlar. Bir kıskançlık, bir ego durumu, belki bir cinsellik e, anlatabilir bize. Genel olarak konunuzda, gündeminizde bir kıskançlık olabilir. E, dediğim gibi bir ego durumu çalıştırdığınız bir şey olabilir veya cinsellikle alakalı bir durum e, yine gündeminizde olacak olabilir arkadaşlar. Bakalım aşkla ilgili Güneş kartı güzel. E, demek ki kim, kiminiz için aşk, yani aşk hayatınızda bir güneş doğacak arkadaşlar. Yeni bir tanışma olabilir. Küsseniz bir barışma olabilir. Veya ilişkinizdeki kıskançlık yüzünden yaşanan bir şey varsa bunun e, sonuçlanması, çözülmesi, güzellikle e, hallolması olabilir. Genel itibariyle bir kavuşma, buluşma ve e, güneşin doğması söz konusu gibi duruyor. Eylemsel olarak da kupa şövalyesi var. Burada arkadaşlar eyleminizde kupa şövalyesinin olması duygusal bir eylemde bulunacağınızdan bahseder bize. Bu eylem yine dediğim gibi barışma eylemi olabilir. Birlikte olmak için teklif olabilir. Kiminiz için evlilik teklifi olabilir diyeceğim de şuradaki karttan dolayı pek ona şey yapamadım ama belki de böyle bir durumda olabilir kiminiz için. Ama genel itibariyle duygusal hareket ettiğiniz, duygularınıza göre hareket ettiğiniz ve duygusal olarak çekildiğiniz kişiye doğru hareket ettiğinizi söyleyebiliriz. İkinci hafta kılıç üçlüsü. Yani kıskançlık burada ama doğru gibi arkadaşlar. Yani kılıç üçlüsü geldi. Kılıç üçlüsünü bilirsiniz. Aldatma, aldatılma kartıdır. İhanet kartıdır. Aynı zamanda kalp kırıklıklarından da bahseder. Ya bu kıskançlık dolayısıyla kalpleriniz kırılmış veya zaten hali hazırda bir üçüncü kişi dolayısıyla bir kıskançlık yaşanmış. Üçüncü kişiyle ilgili bir cinsellik yaşanmış vesaire. Bununla ilgili bir durum söz konusu. Yine ikinci haftada bunun etkileri görülecek gibi duruyor. Eğer aşkla ilgili bir durum değilse de arkadaşlar dediğim gibi e, ortağınız olur, arkadaşınız olur. Bir ihanete uğramak, aldatmak, aldatılmak veya bir şekilde e, kalp kırmak durumları söz konusu gibi duruyor gündemde. Aşkla ilgili para ası geldi. Para ası arkadaşlar bize somut bir adımdan bahseder, somut bir tekliften bahseder. Yine özür olabilir, yine buluşmak için bir durum olabilir. E, genel itibariyle somut, gerçekleştirilecek, artık adımınızı attığınız bir enerjiden bahseder bize. Eylemsel olarak değnek dörtlüsü güzel sözlüğün nişan kartıdır. Demek ki evlilik teklifi var gerçekten arkadaşlar. Ya bir evlilik teklifi var kiminiz için ya da hali hazırda evli biriyle berabersiniz veya işte taraflardan birinin ev, evlenip boşanmış olma durumu varsa bunlarla ilgili yine gündemde söz konusu gibi duruyor. Boşanma ile alakalı bir durumunuz varsa bununla ilgili bir somut adım alacak olabilirsiniz veya karşı tarafın evli olduğunu öğrenmiş olanlarınız olabilir. Bununla ilgili de yine bir durum var gibi gözüküyor. Üçüncü hafta araba kartı. Araba kartı bize gerçek bir arabadan da bahsedebilir arkadaşlar. Ee, eğer böyle bir planınız varsa üçüncü hafta bir araba sahibi olmak, araba almak, arabanızla ilgili bir e, durumun gündeme gelmesi, muayenesidir, vergisidir, işte atıyorum e, herhangi bir temizlik işlemidir vesaire. Bunlarla ilgili bir konu gündem olabilir. Bunun yanı sıra bize arabadan bahsetmezse de ilerlemekten, yol almaktan, e, kendi planlarınızla ilgili e, ileriye doğru gitmekten bahseder bize kart. Üçüncü hafta bazı şeyler hayatınıza ilerleyişe geçecek gibi duruyor. Aşkla ilgili kılıç ikilisi. Kılıç ikilisi bize bir kararsızlıktan bahseder. Çok pardon. Ee, kararsızlıktan bahseder bize. İki kişi arasında kalmaktan bahseder. İki durum arasında kalmaktan bahseder. Kimileriniz için bu iki kişiden birine doğru gitmek, yol almak olabilir arkadaşlar. E, kimini, kiminiz de sanki böyle arabayla, hani boşanmakla alakalı bir şey varsa atıyorum. E, arabayla ilgili de bir gündem, hani araba kimde kalacak gibi ya da <laughs> ne bileyim öyle bir şey hissettim. Kimileriniz için de böyle bir şey olabilir. Evet, bakalım eylemsel olarak Para Prensi yine somut bir adımdan bahseder bize. Buradaki duygusallığın artık burada daha somut bir e, şekilde e, ilerlemesinden bahseder. Yani buradaki eylem duygusaldı ama buradaki eylem çok daha mantıklı, çok daha kararlı ve somut bir şekilde adım atılıyor gibi görünüyor. Yani şuradaki ikilem her neyse, kararsızlığınız her neyse bununla ilgili net bir e, karar aldığınız ve buna göre davrandığınızı söyleyebiliriz. Dördüncü hafta ay kartı geldi. Ay kartı bize annemizden bahsedebilir, annelikten bahsedebilir, e, çocuktan bahsedebilir belki annelik dolayısıyla. E, veya işte güzelleşmek, güzellik, kendinize bakım yapmak ya bakım yaptırmak, bu gibi konularda yine dördüncü haftaya denk gelebilir. Kimileriniz için e, işte kadın hastalıklarıyla alakalı bir durumun e, dördüncü hafta gündeme gelmesi de olabilir.
Korkulardan da bahseder yine bize aynı zamanda. Aşkla ilgili de para sekizlisi geldi. Burada arkadaşlar bakın sabırlı olmanız gereken bir durum var. Bir bebek doğacak ve bakın bunu sabırla bekliyorlar. Bir süreç geçmesi lazım. Sizin de bu aşkta veya niyetinizdeki kişiyle ilgili biraz sabretmeniz gerekiyor. Ee, daha bir süreç var. Doğuma ama az kalmış. Öyle söyleyebiliriz. Ve eyleme bakar mısınız? Yine bir buluşma, yine bir, bir, bir araya gelme, kupası, birlikte olma, duyguların yine e, dile getirilmesi, eyleme dökülmesi söz konusu burada. Evet, bakalım sevgili koç ve yükselen koçlar. Mayıs ayında neyi fark etmeliler ya da neyin farkında değiller? Arayış. Bir arayış içerisinde olduğunuzu fark etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir ilişkide aradığınız ne? Kendinizde aradığınız ne? Veya hayat amacınız ne? Bunlarla ilgili bir arayış içerisinde olacağınızı söylüyor kart bize. Bir şeyler geçiyor içimden ama cümleye, cümleye dökemedim arkadaşlar. Evet. Bakalım kuantum olasılık kartları ne söyleyecek yine bize Mayıs ayı için. Kafadarlar. Güzel. Yine bir birlikte olma bakın. Zaten şu kartları görüyorsunuz. Şöyle. Şuradaki güneşi de alırsak hatta alalım. Böyle bir durum. Bir araya gelme, birlikte olma, sarılma durumları söz konusu gibi duruyor burada. Bir de işaret kartı alalım yine koç ve yükselen koçlara. Mayıs ayının işareti nedir? Zafer kartı otuz dört numarayla. İsteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan net olmalı ve amacından şaşmadan istikrarla ilerlemelisin. Gönüllü olduğun ve eksileri artılarıyla alıp kabul ettiğin her şey sana verilir. Olmuyorsa içten içe emin değilsindir. Blokaj senin korkularından başka bir şey değil. yüzde yüz istediğin her şey sana artık verildi. Zaferini kutla. Güzel. Bakalım aşk mesajınız nedir Mayıs ayı için? Onu baştan çıkar dedi. Hayal gücü uçsuz bucaksız hazine. Bazı şeyler onun hayal gücüne kalsın. Ara ara yapacağınız geri çekilmeler onun hayal gücünü devreye sokar. Hayal gücü anlam yüklemeye bayılır. Sizin geri çekildiğiniz anlarda o sizi olduğunuzdan fazlası sanacaktır. Aşk çoğu kez bir sanma ve hayal işidir. Evet, bir tane cümle alacağım arkadaşlar. İster partnerinizden olsun, isterseniz de size Mayıs ayında rehberlik edecek bir cümle olsun. Benden ne yapmamı istiyorsun anlamıyorum.
Buradaki şu kıskançlık, ego durumu bununla alakalı olabilir arkadaşlar. Ve burada bir, bir şey kar- <clears throat> karar vermeye çalışan birisi de ne yapacağını bilemeyen biri olabilir. Şimdi beni izleyen kadın arkadaşlarım için aklınızdaki kişinin size Mayıs ayı mesajı nedir? Bilmiyorum. Konu üzerine düşünsem de henüz bir çare bulmuş değilim. Şimdilik düşünmeyi erteledim. on dokuz numarayla geldi. Evet, bak şimdi de beni izleyen erkek arkadaşlarım için aklınızdaki kişinin size Mayıs ayı mesajı nedir? İstek. Koşulsuz sevgiyi kendimde ve sende yaratmaya çalışıyorum, dedi dişil enerji. Evet sevgili koç ve yükselen koçlar için açılımımız bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.